Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Beni daha önce hiç tanımayanlar için ben İrem. 2019 senesinde LGS'ye girdim ve toplamda 2 fen yanlışım vardı ve 0.39'luk bir yüzdelik dilimim vardı. Ve bu kanalda da size LGS tavsiyelerinde bulunuyorum. Bugün benden çok istediğiniz o örnek ders çalışma programı ile ilgili içeriğimi hazırladım arkadaşlar. Ders çalışma programınızı hazırladım, kitaplarımı hazırladım ve size örnek bir program yapacağım. Özellikle okul açılmadan önce temelinizi çok iyi bir şekilde atmış olacaksınız bu programla. Telefonum çok kasıyordu. Umarım artık düzelmiştir. Tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Şimdi özellikle okul açılmadan önce dikkat etmeniz gereken 3 nokta var. Birincisi fen, ikincisi matematik ve üçüncüsü paragraf çözmek arkadaşlar. Benim programlarımda, örnek programlarında kullanacağım paragraf kitabım bu. Strateji Yayınlarına ait Gün Gün Paragraf kitabı. Neden bu kitabı tercih ettim? Öncelikle arkadaşlar görüyorsunuz. Burada föyler var böyle. İlk iki föyümüzde paragraf sorularını çözerken dikkat etmeniz gereken noktalar var. Mesela diyor ki paragraf soruları nasıl çözülmeli ve nelere dikkat etmeliyiz? Bir tanesi çıkartayım. Böyle madde madde çok eğitici bir föy olarak kendisi hazırlamış. Yani bu iki föyde böyle 10 sayfa falan, toplamda 20 sayfa falan paragraf soruları ile ilgili nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Yani hangi önemli noktalar var? Bunlara yoğunlaşıyor. Ve bu iki föy aslında bir eğitim niteliğinde gibi düşünebilirsiniz. Bunları okuduktan sonra aslında ben size görevlerinizi vermeye başlayacağım. Ondan sonra mesela bu iki föy bitti ya. Gün 1 yazıyor burada. Biraz ters gözüküyor olabilir ama gün 1 yazıyor. Ve burada mesela 17 tane soru var arkadaşlar. Ve diyor ki bu fasiküldeki 17 soruyu 42,5 dakikada çözünüz. Yani burada aslında her şey belli yani. Diyor ki sen diyor bu 17 soruyu diyor şu kadar sürede çözersen bu iyi bir şey. Ve sonrasında işte çözüyorsunuz ve kontrol ediyorsunuz. Doğru ve yanlış sayılarınızı da böyle gün gün kaç dakikada çözdüğünüzü de yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu kitapta toplamda kaç gün var? Programımıza göre bu kitapta toplamda 44 gün var. Yani biz bu programı yaparken 44 gün her gün size düzenli paragraf sorusu çözme görevi vereceğim. Hadi diyelim ki arada 1-2 gün kaynamalar oldu. İşiniz çıktı, ne bileyim önemli bir şey oldu. Biz bu kitabı 50 günde bitireceğiz. Hani maksimum 50 günde bu kitabı bitiriyoruz zaten. O yüzden bu kitabı tercih ettim. Mesela canınız mı sıkıldı işte. Evde çok mu bunaldınız? Arkadaşlarınızla ders çalışmaya gideceksiniz. Kütüphaneye atıyorum sen birinci gündesin. Sadece birinci föyü çıkar. Al yanına git. Yani öyle bir kitap. O yüzden bu kitabı tercih ettim ve bunları böyle çözdükçe örneğin hani kendinize görevler verip işte gün 2'yi çözeceğim, gün 3'ü çözeceğim, gün 4'ü çözeceğim diye kendinize böyle motive ettiğinizde ve bunları bitirdiğinizde arkadaşlar daha motive olacaksınız. Yani dediğim gibi mesela ben ajanda kullanırken de neden size kutucuklar yapın diyorum. Çünkü görevlerinizi yaptıkça işaretlemek dopamin salgısını da arttıracağı için daha motive bir şekilde çalışmalarınıza devam edebilirsiniz. Yani aslında bu kitapta da öyle bir şey var. Yani siz sadece gün 1'i çözüp bitirip Önemli soruları kesip atabilirsiniz aslında. Yani bunu da yapabilirsiniz. Hiç problem değil. Yani dediğim gibi burada hedefimiz sizi motive bir şekilde LGS sürecine, okul açılmadan hazırlamak ve özellikle başta da söylediğim gibi bizim amacımız özellikle sayısalımızı iyi tutmak. Yani evet 2024'te sözelden zorladılar ya da ne bileyim 2022'de yine sözelden zorladılar, örnek veriyorum. Sözelden zorlayabilirler. Yani sınav senesinde Milli Eğitim'in ne yapacağını kimse kestiremez. Yani bunda hemfikiriz. Yani bu sene sözelden zorladılar, seneye sayısaldan zorlayabilirler diye ben bunları söylemiyorum. Yani sayısaldan da zorlasalar, sözelden de zorlasalar siz şunu bilin. Sözel yine halledilebilir bir ders. Yani ama matematikte ve fende ne kadar çok soru çözerseniz o kadar iyi. Yani sen hiçbir şey yapmasan bile yaz tatilinde sözel adına sadece paragraf bile çözsen okul açıldığında din, İngilizce, Türkçe yine halledebilirsin. Ama matematikte ne oluyor? Matematikte okul açıldığında bir kere dershaneleriniz başlıyor, özel dersleriniz başlıyor, belki kurslarınız başlıyor ve okul başlıyor. Siz zaten yoruluyorsunuz gün içinde. Ve ekstra oturup bir de matematik sorusu çözeyim, şunu çözeyim, bunu çözeyim gibi bir moda giremiyorsunuz arkadaşlar. Ya da başlangıçta çok motive olanlar sonrasında böyle enerjisi az kaldığı için maalesef ki daha güzel bir şekilde ilerleyemiyor. Bu iki kitaptan size şimdi 10 günlük falan program yaptım. Önceliğimiz fen. Fenle başlamak. Matematik belki ilk matematikte başlamayı istemeyebilirsiniz yani. O yüzden fenden size bir program yaptım. Şimdi arkadaşlar ilk ünitemizde mevsimler ve iklimler ya. Burada ilk programımızda bu videoda anlatacağım kısmında programın mevsimler kısmını bitiriyoruz. İklime daha geçmiyoruz. Şimdi size 2 gün boyunca internetten veya konu anlatımlı bir kitaptan veya buradan mevsimler ve iklimler ünitesinin mevsimler kısmını çalışmanızı isteyeceğim. 2 gününüz var bunu çalışmak için. Benim önerim size YouTube'dan konu anlatımı dinleyin. Ve sonrasında bu kitaba geçeceğiz zaten. Kitaptan da çalışabilirsiniz ama benim önerim 2 gün boyunca YouTube'dan mevsimler kısmı ile ilgili, bakın mevsimler ve iklimler ünitesinin mevsimler kısmı ile ilgili 2 gün boyunca konu anlatımı dinlemek. Ve bunu dinlerken de sadece dinlemeyeceksiniz, izlemeyeceksiniz ekranı. Oturacaksınız, not alacaksınız arkadaşlar. İşte ben önemli kısımlar neler, işte mevsimlerin, dönencelerin olduğu kısımlar, tarihler, bunlarla ilgili her şeyi not alıyorsunuz. 2 gün boyunca sizden istediğim şey bu. Ben bu programı PDF haline getirip açıklama kısmına koyacağım. Açıklamayı kontrol edin programı takip etmek için. 2 gün boyunca mevsimleri çalıştınız ya, bakın iklimler demiyorum. Mevsimler kısmını sadece 2 gün boyunca çalışıyorsunuz. Sonrasında ben size program yaptım. Bu kitap Paraf Yayınları'nın interaktif serisine ait kitap, tamam mı? İki modülü var. Birinci modül birinci dönemi içeriyor. İkinci modül ikinci dönemi içeriyor. Buradan arkadaşlar size önerim bu programda. İlk gün konu çalışmasından sonraki ilk gün sayfa 7, 8 ve 9'u çözmek. Yani burada aslında alıştırmalar ve konu anlatımı var. Buradan çözmekten kastım nedir? Konu anlatımlarını okumak, önemli noktaları not almak. Eğer size verdiğim bu sayfalarda bir konu anlatımı varsa ne yapacaksınız?
Oturup okuyacaksınız. Önemli noktaların altını böyle fosforlu kalemlerle çizeceksiniz ve kendinize önemli noktaların notunu alacaksınız. Yani bir fen bilimleri defteri yapın LGS için ve bunun notlarını alın. Bu kitapta başlangıçta alıştırmalar var, konu anlatımları var ve sonra testler var. Ben size sayfa sayfa veriyorum o yüzden. 7, 8, 9'u ilk gün çözüyorsunuz. Cepte. Ondan sonra sayfa 10, 11, 12 ve 13 alıştırma ağırlıklı. Konuyu oturtmamız için bu ilk 4 sayfayı çözmenizi istiyorum arkadaşlar sizden ikinci gün. Yani konu çalışmamızı 2 gün yaptık. Üçüncü gün 7, 8, 9'u çözdük. Dördüncü günde sayfa 10, 11, 12, 13'ü çözüyorsunuz. Ben programlarımı buraya yaptım. PDF'e çevirip size ileteceğim açıklama kısmından. Sonrasında sayfa 10, 11, 12, 13'ü dördüncü gün çözdük ya. Beşinci günde sadece 14, 15, 16'yı çözmenizi istiyorum. Ve burada bir test var zaten. Ve bu testi de çözmenizi istiyorum alıştırmaya ek olarak. Ve sonrasında zaten kitapta arkadaşlar iklimler kısmına geçiyor. İklimler kısmına geçmeden fene mola vereceğiz. Yani biz aslında 5 günde fenin mevsimler kısmını alıştırmalarla birlikte konu anlatımıyla birlikte bitirmiş oluyoruz. Ama sadece mevsimler kısmına bu programımızda. Sonrasında matematiğe geçiyoruz arkadaşlar. Matematikte biraz konu çalışmalarımız uzun sürebilir. Çünkü matematik bir tık daha oturması böyle zamanla olan bir ders ve o yüzden de hem bol bol pratik yapmamız gerekiyor. O yüzden matematik kitabı bir tık daha kalın. Bu da interaktif serisinin matematik kitabı modül 1'den ilerleyeceğiz. Nedir arkadaşlar? 4 gün boyunca matematik 1. ünitede aralarında asal sayılara kadar çalışıyorsunuz arkadaşlar. Yani bizim çalışmamız gereken konular neler? Bakın size söylüyorum. Bu ilk programımızda çarpanlar ve katlar ünitesinden asal çarpanlar, EBOB, EKOK kavramları. Bu üç konuyu 4 gün boyunca çalışıyorsunuz. YouTube'dan konu anlatımı izleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Konu anlatımını kitapta kullanabilirsiniz ama benim matematikte anladığım yol neydi? Ben konu anlatımlarını izliyordum. Sonrasında bol bol pratik yapıyordum sıfırdan zora doğru. O yüzden benim önerim 4 gün boyunca bu asal çarpanlar, EBOB ve EKOK kavramlarına çalışmanız. Sonrasında ne yapıyoruz? 4 gün sonunda. Yani bu konu anlatımlarını çalışırken soru çözüm videosu da izleyebilirsiniz konu anlatımını izledikten sonra. Yani bunlar da bir konu çalışmasıdır. Sonrasında kitaba geçiyoruz. Kitapta bizim pratik alanımız. Ne yapıyoruz arkadaşlar? 4 gün konu çalıştık ya. Sayfa 5, 6, 7 ve 8'i çözüyorsunuz. Programda yine bu sayfaları not alacağım sizin için. Sayfa 5, 6, 7'yi çözdük 5. günümüzde. Sonrasında sayfa 9, 10, 11, 12. Bakın burada hem EBOB kavramı ile ilgili hem de asal çarpanlarla ilgili bir test var. Sonra EBOB kavramı ile ilgili bir alıştırma sayfası var arkadaşlar. Ve konu anlatımı kısmı var. Yani bu 4 sayfayı çözmenizi istiyorum sizden. Ondan sonra 6. gün sayfa 9, 10, 11, 12'yi çözdük. 7. güne geliyoruz. Sayfa 13, 14, 15, 16'yı çözüyorsunuz. Yine 4 sayfa. Hem alıştırma hem test var arkadaşlar ve örnekler var. Ve bunları böyle oturup tamamen önemli bir şey yaparmış gibi. Gerçekten önemli çünkü ders çalışıyorsunuz arkadaşlar.
Önemli bir konu anlatımını dinlermiş gibi, önemli bir toplantıdaymış gibi dikkatinizi vermenizi istiyorum. Bir ders anlatımında, bir dershanede, sınıfta nasılsanız ders çalışırken de öyle olmanızı istiyorum. Bunları yapıyorsunuz arkadaşlar. Yapamadığın soru mu oldu bu sayfalarda? Hemen çözümünü açıp izliyorsun ve not alıyorsun soru defterine. Kitaplar o kadar güzel ki kitapları nazar değdirdim arkadaşlar. Bir maşallah diyelim çünkü kahve döktüm üstüne, neyse. Önemli değil. <laughs> Allah'tan gözüküyor sorularımız. Ondan sonra bakın çalışmamıza tekrar programımıza devam ediyoruz. 13, 14, 15, 16'yı çözüyorsunuz. EBOB kavramı ile ilgili bunların hepsi. 4 sayfa yine. Tamam mı? 17, 18, 19 ve 20 var sırada. EBOB kavramı ile ilgili bir test ve EKOK'un alıştırmaları var. Siz zaten benim söylediğim 3 konu çalışmasını yapmış olduğunuz için bu soruları çok rahatlıkla çözersiniz. Çünkü bunlar başlangıçtan zora doğru ilerliyor bu kitap ve o yüzden aslında ben bu kitabı tercih ettim. Çok güzel bir kitap. Sonrasında arkadaşlar aralarında asala kadar, yani bir 26'ya kadar bizim çözmemiz gerekiyor. Yine bunu da 21, 22, 23, 24'ü görev verdim size diğer gün için. Zaten PDF'e baktığınızda kafanızda her şey oturacak, merak etmeyin. Bu sadece anlatım yapıyorum size kafanızda iyice otursun diye. Ve son gün 25-26'yı çözüyoruz. Yani bizim bu programımız toplamda fen ayrı, matematik ayrı. 2, 3, 4, 5, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 günlük bir programımız var tam olarak. Ve bu 15 günlük programla LGS konularının temelini artık birlikte başlatıyoruz. Peki ben sadece matematik mi çalışacağım diyorsan? Hayır, tabii ki de hayır. Matematiğin olduğu günlerde buradan bir föy bitiriyorsun. Fenin olduğu günlerde buradan bir föy bitiriyorsun. Ben sana gün bir föyü, gün iki föy diye yine PDF'de günlük programlarınızı yaparken ve PDF örneğini açıklamaya koyarken belirteceğim size arkadaşlar. Yani siz sadece fen çalışmayacaksınız. Fen artı paragraf çözeceksiniz. Fen testi çözeceksiniz. Bir de paragraf föylerimizi paralel götüreceğiz. Matematik çalışırken de aynı. Her gün sabah kalkıyorsunuz. Siyah nokta tekniğini kullanıyorsunuz ve paragraf sorularıyla başlıyorsunuz. Sonra açıyorsun PDF programını, aşağıya koydum. Diyorsun ki işte ben bugün bunu yapmalıyım. Çünkü bu sayfadayım. İşte sayfa 13, 14, 15, 16'yı bugün çözmem gerekiyor matematik kitabından. Böyle görevleriniz hazır olacak. Yani 15 günlük bir programımız var. Ağustos'un 15'ine kadar, Ağustos'un 20'sine kadar bu programı yapmış olmamız gerekiyor. Ve hiçbir günü aksatmayın. Bakın gördüğünüz üzere bu programda hiç zor bir şey yok. Yani bu programın hiçbir zorluğu yok. Yani size 1-2 dersi aynı anda da vermiyorum. Sadece paragraf ve fen ya da sadece paragraf ve matematik veriyorum. Çünkü eğer ki sıfırdan bir şeyler yapıyorsanız ve çalışma alışkanlığınız yoksa bir anda size ben 30 sayfalık görev de verebilirim. Ama bunun hiçbir anlamı olmaz. Çünkü eğer sen ders çalışmaya alışkın bir insan değilsen kendine yüklenmenin hiçbir anlamı yok. Çünkü senin bir enerjin var ve bu enerjiyi bizim LGS'ye kadar götürebilmemiz gerekiyor. O yüzden bana güven.
Güzel bir şekilde bu 15 günlük programı yap. Eğer ki çok alışmışsan ders çalışmaya ve bu programı yaptıktan sonra da boşlukta hissediyorsan kendine ekstra çalışmalar ekleyebilirsin. Benim sana önerim, örnek programım bu. Yani bu 3 kitapla aslında biz çok güzel bir şekilde ilerleyeceğiz okul açılmadan. Ve ben gerçekten çok beğendim ve özellikle inceleyip seçtim ve sonrasına geldi bana kitaplar. O yüzden çok faydalı olacağını düşünüyorum bu programın. Bu kitapları da almanızı öneriyorum arkadaşlar. Hepsinin linkini açıklamaya koyacağım. Bir tık maddi olarak zorlarsa diye indirim kodu da talep ettim. İndirim kodunu da açıklamaya koyacağım. Eğer alırken hani indirime ihtiyacınız olursa o kodu kullanırsanız %10 indirim olması gerekiyor arkadaşlar. Onu da bir kontrol edersiniz. Zaten linklerini de bırakacağım. Bu programın PDF'i çok önemli. Bu PDF'i ne yapıyorsun? Çıktı alıyorsun. Masana, çalışma masana veya işte çalıştığın ortama duvarına yapıştır ya da masana yapıştır. Her gün yaptıkça üzerine fosforlu kalemle gün 1 yaptım işaretle, gün 2 yaptım işaretle. Ben zaten PDF'i de bunu yapabileceğiniz formatta hazırlayacağım için kafanız rahat olacak. Yani gerekirse kutucuklar koyacağım. Gerekirse güzel bir tasarım yapacağım sizin için ve sizi motive edecek bir şekilde çıktı aldığınızda masanıza koyacaksınız arkadaşlar. Bu 15 günlük programla biz temelimizi atıyoruz, LGS temelimizi. Tabii ki de ben Amerika'ya bile gitsem, yurt dışına bile gitsem bu kitapları yanımda götürmeyi planlıyorum arkadaşlar. Size program yapabilmek için. Ve o yüzden bu kitaplar çok değerli benim için. Ve her gün sayfa sayfa programlarınızı buradan yapacağım. Ha, gerekirse yani PDF'lerinden de ben program yaparım. Ama <laughs> kitapları böyle oturup inceleyip sayfalarına bakıp hangisi zor, hangi programlar, hangi alıştırmalar daha zor, hangileri daha kolay, bu test zor mu kolay mı diye oturup bakıp ona göre size görevler verdiğim için bu kitapları da sanki götürebilecek gibi hissediyorum yanıma. Götüremesem bile sonrasında oraya kargolatacağım. Programlarınız aksamasın diye. Çünkü benim için çok değerlisiniz ve ben size program yapmayı, örnek programlar oluşturup size sunmayı çok seviyorum. Zaten benim bireysel koçluk yaptığım öğrencilerim de bunu bilir. Ben her günlerini planlıyorum onların ve hani her gün yazıyorum işte yaptım mı yapmadım mı vesaire diye fotoğraf falan istiyorum. Bu programa da uyarsanız çok mutlu olurum. Yine toplu bir şekilde olmadı, topluluk kısmından her gün mesaj atarım ben size ve siz orada yanıtlarsınız. İşte abla ben bunu yapamadım, abla ben bunu yaptım diye. Hatta mesela yapamadığınız bir soru olur. Dersiniz ki işte ben şu sayfadaki şu soruyu yapamadım. Biri çözümünü anlatabilir mi der. Mesela yorumlarda yazarsınız birbirinize. O yüzden de bu üç kitabı ortak bir şekilde kullanalım istiyorum arkadaşlar. Yani size 15 tane kaynak önerip işte cebinizden o kadar para da çıkmasını istemiyorum. Daha kaliteli ve az ve öz kaynaklı şu an başlamanızı istiyorum, öneriyorum size. O yüzden bunun size çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Heyecanlandım bir anda nedense. Size video çekmeyi çok sevdiğim için. Bir de LGS 2025 tayfam böyle yeni yeni gelenler var kanalıma. Onlar da hoş geldiler. Çok mutlu oluyorum sizin yorumlarınızı okudukça ve çok güzel bir şekilde ilerleyeceğimize emin olabilirsiniz. Beni bu sene sadece videolarımı izleyerek ve tabii ki de kendi çalışmalarını sürdürerek LGS'yi fullleyen, Galatasaray Lisesi'ne yerleşen bir takipçim bile var. O yüzden neden gelecek sene siz onlardan birisi olmayasınız? Lütfen bu tavsiyelerimi dikkatlice uygulayın. Anlattığım taktikleri boş sanmayın. Yani ben hiçbir taktiğimi, hiçbir yöntemi, hiçbir kitabı incelemeden, kullanmadan size önermiyorum ve Gerçekten bazen bu bile beni yavaşlatıyor içerik konusunda. Neden yavaşlatıyor? Çünkü oturup saatlerce bakıyorum hangisi daha iyi olur, hangisini daha verimli bir şekilde entegre edebilirim size diye ve bu beni biraz yavaşlatıyor ama bu da benim daha sağlıklı ve güvenilir içerikler oluşturmamı sağlıyor. O yüzden o konuda içiniz rahat olsun. Ben bayağı incelememi yaptım. Bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Programın da linkini açıklama kısmına koyacağım. Ücretsiz bir şekilde indirip çıktı alıp masanıza asıp motive olabilirsiniz. Ve gün gün lütfen topluluk kısmında kontrol edin. Gerekirse Instagram'ımı da kontrol edin. Oradan da birlikte iletişim halinde kalırız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla video içeriği için de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Önerileriniz varsa. Veya bu video ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınız neler? Onları da okumak istiyorum. Çünkü bunlar beni motive ediyor. Yorum atarsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Görüşürüz.